Hepinize günaydın canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben Allah'a şükürler olsun iyiyim. Oteldeyim, işe geldim. Bugün beş çıkışımız var. İlk çıkışımı sizlerle direkt paylaşmak istiyorum. O kadar temiz, o kadar temiz ki herhalde iki dakika falan sürecek ya da sürmeyecek derecede. Hemencecik çıkarız biz buradan.
Siz karar verin.
Evet, haydi bakalım göstereyim size. Evet, burası ilk girişimiz. Böyle kapıdan açtığımız zaman böyle bir manzara ile karşılaşıyoruz.
Kapıyı açtık, hadi bakalım. Gene kapımız durmaz. Ben tutarım.
Şöyle. Burada tatilini yapmışlar güzelce.
Bu ne kız Hakime?
Ondan sonra ondan sonra çıkmışlar, gitmişler.
Kapıda durmaz ya.
Bir de bize silah bırakmışlar.
Şiddete karşıyız. Şiddet yok. Anam kız Hakime çalışıyor bu. Bu ne?
Onu yazdıralım. Tamam tamam. Tamam, sen de hıncını çıkardın, tamam.
Uy. Tamam. Teslim oluyorum.
Heh, onu yazdıralım da götürelim.
<laughs> Uy. Kapıyı tutan bana abi. Dur havlalan da.
Neyse, neyse ben devam ediyorum.
Ama Hakime dur hele, bu ne?
Bu ne ne? Para mı çıktı kız?
Yok. Bu ne kız?
Ya havlu. Sen de fare yakalamış gibi korkuyorsun.
Bu bu kendi havlusu yalan.
Çöpe.
Buranın değil o. Abo çok pis bunlar. Dur şey kapıyı sıkıştırayım ben. Allah.
Daha sonra dolaplarımız.
Herkese sevgiler, selamlar.
yüz altmış T L'lik bir şey almışlar, bakın görüyorsunuz. Dar kalıp slim fit pantolon almış herhalde. Ondan sonra cığıma banyoya geldiğimizde görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. İki dakika sürmez değil mi?
Ateş ben bunu gidiyorum çöpe.
Sürmez sürmez. Hı.
Böyle böyle o deminki şey diyorum. Çöpe koyun, çöpü dolduracak bu da. Şimdi.
Rus muymuş acaba burası? Bunlar çöp, boş zaten. O da...
Hadi ben denize gidiyorum.
Hadi görüşürüz. Hadi git.
Hadi.
Balkondan mı atlayacaksın?
Buradan atlasam hemen varıveririm değil mi?
Varırsın varırsın. Evet. Odamızı gösterelim bir de sizlere.
Oy.
Girişimiz yine bu şekilde. Şöyle. Masanın üstü böyle. Bu neymiş? Boş bir kova. <laughs> Jelibonlar. Hepsi çöp ama tabii ki de. Çekmecelerden de bir şeyler çıkıyor.
Oo, bebek bezi. Buradan yatağın altına neler çıkar kim bilir. Gerçekten. Görüyorsunuz manzarayı ablalarım arkadaşlar. Böyle bırakılmış gerçekten. O da bu şekilde bırakılmış. Zaten misafirken de size burayı misafir odası diye, ha bana kolay gelsin diye çekmiştim. O misafirlerim artık gittiler. Gerçekten ee, çok kötü bir durum ya. Bilmiyorum ama hani iki dakikada çıkarız derken tabii ki de şaka yapıyorum. Burası bizim bir saatimizi alır. Daha fazlasını alır büyük ihtimalle. Her yerden çöp fışkırıyor çünkü. Allah'ım bize kolaylık versin. Ne diyeyim? Burayı adam etmemiz lazım. Görüyorsunuz her yerden bir şeyler çıkıyor. Yatağın altından neler çıkacak bakalım. Neyse. Haydi o zaman bir yerden Bismillah deyip başlıyoruz.
Temizlik başlasın.
Allah'tan sabahtan çıktılar. Bir de öğleden sonra bura çıksa bizi çok yorardı.
Aynen. Öğleden sonra pestilimiz çıkıyor. Beğenip abone olmayı unutmayın.
Evet canlarım, az önceki gösterdiğimizin çıkışın son hali. Hemen hemen yataklar yapıldı, süpürge tutuldu, tozlar alındı, aynalar silindi. Zaten önceki ve şimdiki halini görüyorsunuz. Gerçekten bitirdi bizi. İlk çıkışımızda ama ilk çıkışta bittik yani. Ganter içinde kaldık, yorulduk, çöp üstüne çöp, çöp üstüne çöp, her yerden çöp fışkırıyor. Yatakları kaldırdık, yatakların altından bir yığın çöp çıktı. Anlatılmaz yaşanır resmen. Evet, hızlı bir geçişle annemgildeyim. <laughs> Ee, oteldeydik biliyorsunuz zaten, üç çıkış bende vardı, iki çıkış annemde vardı, beş çıkış bitirdik. Daha sonra misafirler falan filan derken akşam ettik. Saat şimdi dördü on beş geçiyor. Ben annemgildeyim. Barış beni iki dakika annemgile bıraktı. Bir saatlik işleri varmış, motor falan sökülecekmiş galiba otelde. Ee, bir saatlik mesaiye gitti. Benim de enerji kaynağım, mutluluk sebebim bir saat yanımda olmayacağı için modum birazcık düşük. <laughs> Ee, şaka maka işte oraya gitti. Ben de anamgildeyim. Haberiniz olsun. Evet, hayat enerjim, mutluluk kaynağım geldi canlarım. Daha demin modum düşüktü biliyorsunuz çünkü Barış yoktu. Neyse, çok sürmedi Allah'tan, hemen beş, beş buçuk gibi geldi. Şimdi bir şeyler hazırlayacağız. Ondan sonra yemeğimizi falan yiyeceğiz. Sonra gideceğiz.
Yani çünkü sen ben gidince modun mu düştü?
Seni çekiyorum. Evet.
Hiç belli değildi ama.
Vallahi.
He.
Ondan ağlıyordu böyle ya.
Dedim artık Barış beni anamın evine koydu gitti, ananın evinde kal gar dedi. Dedim. Gitti dedim.
Hele oradan bir ağlama sesi gelirdi, duyardı kulaklarıma.
Ta otele geldi mi?
Kulaklarımda çınlıyordu böyle, demek senden gelirmiş. Ben de dedim bu ağlayan garip kim diye.
Garip.
<laughs>
Evet canlarım, babam da ne yapıyor bakalım. Ne yapıyorsunuz Mehmet Beyciğim?
Vallahi et doğruyorum işte.
Şöyle kavurmalık et doğruyor. Buzluktan çıkardık. Donunu koyverdi. Vallahi kuşbaşı kuşbaşı doğradı babam güzelce.
Ben dışarıya ateşi yakayım o zaman.
Hı.
Dışarıda değil, ocakta olacak.
Tamam şurada ocakta yaparız ya.
Ocakta mı?
He.
Bir dünya tüp yeri.
Ocakta yaparız ya. Ya bir şey olmaz.
Ateşte hemen iki dakika hallederiz onu ya.
Bir şey olmaz.
Saç tavada.
Bir şey olmaz.
Bir saat odun yakacaksın da pişecek de.
Ya.
İyi siz bilirsiniz o zaman.
Bir şey olmaz.
Uzun iş. Yeter bence baba bu. Yetmez mi?
Çok bile baba.
Ya yarın yine yeriz ya.
Ha, yarının yemeğini de yaptılar vallahi.
Ne yapalım ya? İyi kalırsa öyle. Kalmazsa.
Neyse biraz az yiyek de yarına da kalsın.
Ya hayır öyle bir şey demiyorum. Bak yanlış anla.
<laughs> Şaka yapıyorum, şaka.
Ben he hayır. Çünkü bunu şimdi şey atarsan iyi olmaz.
Ben de tavuklara baktım geldim.
Anne, babam ne dedi biliyor musun? Biz dedi fazla yapalım dedi, yarına da yemeğimiz olsun dedi. Ben de yani bize az ye dedi dedim.
<laughs> Demez demez öyle.
Heh, hemen babamı savunmaya geçer anam.
Demez.
Biliyor kocasını çünkü.
Daha az olmasın der o, bol bol yapan der.
E, kocasını biliyor, bilmiyor mu?
Yer ısınma.
Tanıyor artık. Kaç yıl olmuş.
Bol bol, bol yapan der.
Şimdi az olacağına çok olsun, ben de biliyorum.
Kaç yıl oldunuz baba siz?
kırk altı.
Maşallah.
O, otuz yılda <laughs>
İnandın mı? Maşallah.
Maşallah, maşallah.
otuz yıl.
otuz yılı.
Bu dile kolay. Daha biz dört olacağız.
Daha çok bir fırın ekmek yiyeceksin ama kırk fırın.
Bizim evlilik yıl dönümümüz ne zamandı canım?
Unuttum ya.
Vallahi ben bilmiyorum açıkçası.
dokuzuncu ayın sekizi iki bin on sekiz.
doksan doksanda mı öğrendik biz? Öyle bir şey oluyor herhalde.
Daha tazeyiz hanım. on yıl geçsin biz de unuturuz.
Ay şimdi bu sefer kameraya kendin girdin.
Ha.
<laughs>
Dibime kadar giriyorsun. Gir içime gir.
Bu sefer kendin geldin.
Öyle mi oldu?
Evet. O zaman bir ay mı kaldı evlilik yıl dönümüne?
He ya hiç iyi değil ya.
Değil tabii ya.
Hii, nasıl değil?
Niye iyi değil? Şöyle bak. Onun açıklamasını ben getireyim. altıncı ayın on sekizi sevgili. Şey ilk tanışma sevgili.
Ama onda bir şey yapmıyoruz ki.
Dinle. Ee, sekizinci ayın normalde on ikisi de pardon yedinci ayın normalde on ikisi de altı, yedi, yedinci ayın on ikisi ama biz sekizinde kutluyoruz.
Geliyorum anne, video çekiyoruz.
Senin doğum günün. Arada bir ay var. Bir ay sonra da evlilik yıl dönümü yani. Çok yakın araları.
Hep maddiyata bakıyor oğlum, boş ver ya. Ne gerek var? E, hepsini birleştirsin, devam.
Ben şimdi çatıya gidiyorum. Hoca efendi geldi.
Araları çok yakın.
He, hepsini birleştirsin.
<laughs> Ben çatıya gidiyorum.
Bir tamam bitti.
Sen e, ben tencere bulayım.
Doğum günü, şey günü, bilmem ne günü neymiş.
Tencere ayarlayayım.
Yani
Tava tencere.
Ya hepsini birleştir.
Sen
ben, ben de onu diyorum zaten.
Bir gün şey dersin.
kavura koy, tamam mı? Çatıya çıkıyorum ben.
Çatıda ne yapacaksın?
Allah ekber.
Evet. Sen tencere bulacağım ben sana.
Allah kabul etsin.
Şundan bir bak kavura koy, tamam mı kuzum?
Tamam onda kalırız.
Allah şu.
Peki salatalık malzemen var mı?
Var var. Salatalık da var, domates var.
Tamam.
Bahçeden biber getir.
Anne bu sıcakta bahçeye gidemem.
Hallederim ben, hallederim.
Babam getiriver sana dur.
Ben hallederim ben.
Ben salata bende.
Ama bunu da kavuramam.
Yani diyor ki salata bende, Barış kavurur eti diyor.
Ee,
Ay ağzından bal damlıyor.
Zaten kuzum kısarsın, kısık ayarda ya da yüksek ayarda kavurur.
Canım benim.
Sen var ya sen.
Şimdi şey var kaşıkta.
Sen var ya sen.
Zaten kaşık mı?
Ah görüyorsunuz işte.
Sen var diyesin.
Anlatmaya gerek yok.
Ne görüyorlar ne?
anlam durumu diye.
Şimdi
<laughs> Baba sen izlersin videoda ne yaptı annem.
Her zaman o hali.
Bir dön arkana, bir ne yapıyor baksana. Baba.
uy kaşık geliyor.
İşte her zaman hali.
<laughs>
Şimdi e, baban kıymasını bitirdikten sonra ocağı yakıyorsun, tencereyi kızdırıyorsun ve kavurmayı atıyorsun tencereye.
Emredersiniz komutanım.
Kavura koyak iş.
Salatalık malzemelerini çıkarmadın.
Ya kadın bırak da namazını kılsın.
Çıkarırsın İsmail onu dolapta.
Hadi sen git de namazını kıl hadi.
Tamam doğru doğru hadi.
Hadi hallolur onlar hadi.
Çıkarırsın İsmail.
Sen bir namazını kıl gel.
Tamam.
Alırız oradan. İki domates, iki salatalık, iki biber değil mi hepsi?
Doğru söylüyorsun. Tamam bey.
Ha, içeride buzdolabından Allah Allah.
Tamam beyciğim.
Sanki ilk defa geldin mi anayın babayın evi. Benden önce bunlarla beraber değil miydin? Bilmiyor musun neyin nerede olduğunu?
Tamam bey. Tamam bey kızma.
Bak kızdırma beni ha.
Tamam bey. Beyim, sultanım. Sultanım olmadı değil mi?
Yani.
Ama niye erkeğe demiyorlar mı?
Paşam diye.
Şeyde demiyorlar mı dirilişte sultanım?
Ya o asıl şey paşanın bir şeysini o zamanlar öyle derlerdi.
Tamam paşanın neyi?
Amca olsa.
<laughs> Paşam.
Allah Allah.
Üvey kardeşi.
<laughs>
Hadi bakalım.
Haydi bismillah.
Yallah bismillah.
Ya şunların güzelliğine bir bakın, bir bakın canlarım. Şunların güzelliğine, renklerin canlılığına, güzelliğine, tazecik mis gibi dalından koparılmış biberlere. Gel vatandaş gel. Vallahi canlarım Barış gitti bahçeden güzelce ne toplamış gelmiş sağ olsun. Görüyorsunuz şu minikleri de yemeğin yanında yemek için topladım özel olarak dedi. Geçenlerde geldiğimizde annemgilden işte bahçeden toplayıp gitmiştik eve biz. Vallahi yemeklerin yanında ısırıp yiyoruz. Çok güzel oluyor. Biraz acı olanları da var. Bazıları çok acı, bazıları o kadar acı değil. Şunları öyle yemeğin yanına yiyelim diye getirmiş. Bunları da salataya falan doğrayacağız şimdilik.
Öyle. Şunların güzelliklerini bir göstereyim dedim.
Sabahla yiyelim.
Evet. Babam güzelce doğradı.
At tavaya.
Ayrı bir tavaya aldık.
Hadi. Şu kaldı.
Altını yaktık. Kısık ateşte şu an, orta ateşte daha doğrusu.
Kavrulmaya geçti.
Böyle kendi haline bıraktık.
Hadi bakalım.
Ben de hepimiz için, sizler için de dua ettim, geldim arkadaşlar.
Bir dakika. Bir dakika. Şunu aç. Hadi şurayı aç bir. Hadi aç bir.
Allah kabul etsin.
Aç şunu.
Allah'ım kabul eylesin hepimizin. De kuzum. Gerçekten onlar için de dua ettim.
Bir.
Şimdi salata vakti.
Şu yıkancık.
Salatayı hallediver.
Tamam.
Ters çevir.
Tezgahımızı, şeyi, tahtayı güzelce köpükledim, yıkadım. Şimdi Barış salata yapıyor. Yemin olsun canlarım ben yapacağım dedim. Gerçekten ben yapacağım dedim. Ama ben yapacağım dedi. Ben farklı bir şekilde yapacağım dedi Barış. Doğru mu Barış?
Farklı bir şekil.
Doğru mu? Kendin yapmak istedin özgür iradenle. Doğru mu?
Doğru, ben yapıyorum. Kafama silah dayamadım.
<laughs> Ne güzel de doğrar. Aşkım çok renkli güzel görünmüyor mu kameradan?
Ya Hakime. Barış salatayı yap dedin, ondan sonra şey diyorum diyor.
Yok baba şahitsin demedi mi? Kendim ben yapacağım.
Kafama silah dayamadım ha.
He.
Hayır. Doğru konuş.
Doğru doğru. Barış kendisi kendi yapıyor kendi.
Evet. Salatalık tamam.
Arkadaşlar videoyu kapatıyor.
<laughs>
Ben hemen tehdit ediyor. Ben kendim yapmak istedim de diye tehdit ediyor.
Ya Barış.
Hemen videoyu açıyor.
Barış. Ama şöyle bir şey söyleyeyim o zaman ben sana. Barış'a istemediği bir şeyi kim yaptırabilir?
Hiç kimse. Hiç kimse.
O zaman burada <laughs> yani.
Tamam. Ben yapmak istedim ya.
Çünkü canlarım gerçekten Barış istemediği sürece ne kadar ben zorlasam bile yani içinden gelmediği müddetçe yapmaz. Ki burada zaten gerçekten dedim ki sen zaten mesaiye kaldın gel şey yaptım ben de yaparım dedim salatadan ne olacak dedim de yok vallahi ben kendim yapmak istiyorum dedi. Niye bunun açıklamasını yapıyoruz ya?
Sen yapıyorsun.
Yapabilir.
Yap.
Erkekler de salata yapabilir.
Değil mi?
Aynen öyle.
Kim diyor yapamaz diye?
Aynen öyle. Of, domates de güzelmiş ama değil mi?
Hmm.
Hakiki.
Biraz büyük doğrayalım ağzımıza gelsin. Of be. Ağzım sulandı ha.
Zaten sen böyle aşkla yapıyorsun yaptığın işi.
Şu kırmızı bıçağı versen o daha mı keskin acaba?
Kırmızı balık.
Oo.
Dikkat et aman diyeyim bak Barış eline.
En başta bunu versene bana.
Ben bilmiyordum ki. Gözünü seveyim dikkat et. Ben olsam keserdim ama elimi.
Domates de tamam. Şimdi kırmızı biberler ama yeşil olsa daha güzel olurdu Barış be.
Ver bir üç beş yeşil ver.
Yok ya, onlar küçük.
Ver ver, bir şey olmaz.
Şu olur. Şu ikisi. Aman Barış'ın telefonu çaldıydı canlarım. Bilin bakalım kimmiş? Gördüğünüz gibi Adem abiymiş. Barış'ı çok özlemiş. Görüşmek istemiş.
Aşık bana aşık. Beni görmeden duramaz.
Baş, baş, başının belası Adem aradı.
Aşk olsun. Öyle mi düşünüyorsun? Öyle mi düşünüyorsun?
Çok selam söyleyin çocuklar.
Ben öyle düşünüyorum. Sen nasıl düşünüyorsun?
Rabia Hanım.
Çok ayıp ettin.
Rabia Hanım'a da.
Çok ayıp ettin abi.
<laughs> Taze soğan getirdim canlarım salata için. Soğanımızı da
O zaman tam zamanında kaçmışım desene geri.
Barış da telefonla konuşmasına devam etsin. Ben de şunu bir daha karıştırayım. Bu arada e, geçenlerde BİM'e gittiydim işte akşamüstü. Size çekmedim galiba. Orada BİM'de böyle iki tane tabak gördüm. Çok güzel. E, çok iki tane değil tabii. Çoktu da benim çok hoşuma gitti. E, birini anneme, birini de kendime aldım. E, annemdeki tabak bu zaten. Şöyle göstereyim. Salatadan önce gösterdim mi hatırlamıyorum. Benimki de evde. O yüzden gösteremiyorum ama göstermeme gerek yok. İkisi de aynı. Onu da bir söyleyeyim dedim. Evde yarın öbür gün ben de salata malata yaparsam gösteririm. Görürsünüz o zaman da. Harika bir salatamız hazır canlarım. Şaheseri burada.
Afiyet olsun.
Ellerine kollarına sağlık canım. Gerçekten harika görünüyor.
Barış sen dışarıda bir güzel otur.
Burada da etimiz bir yandan pişiyor.
Püfür püfür.
Bir yandan da annem e, tereyağını eritti güzelce ne.
Şu taraf var ya, orası cereyan yapıyor. Orada e. Evet. Evet.
Arpacık şehriyelerimizi koydu.
Kavruluyor.
Bir güzel kavrulacak. Sonra da burada hazırlanmış pirincimiz var. Pirincimiz eklenecek.
Ama pilava daha erken değil mi? Hazır değil.
Hayır canım.
Pişer pişer. Et suyunu çekti.
Daha pilav bile dinlenecek o.
Bak et suyunu çekti çekti. Hazırlanıyor ha.
Tamam.
Dinlenecek ya.
Erken değil değil. Aynen.
Dök bence anne artık onu.
İyi, ben çatıya çıkıyorum.
Açık tenceresini de.
Çatıya mı?
Tamam o zaman.
Fark etmez.
Pilavsız olur mu değil mi kavurmanın yanında?
Tabii ki canım.
Pilavsız olmaz.
Bandır bandır ye beni, doyamazsın tadıma diyor.
Ay hakime telefonun mahvoldu sıcakta kız.
Vallahi mahvoldu.
Etin sıcağından.
Teli ben bile mahvoldum.
Ay.
At gari at.
Tam tam atıyor.
Aha. Dök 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 dök. Yan, yanma da. Dök.
Aha şunu bir yiyeyim de iyice.
Oo. Pilav tenceresi anamın harika.
<laughs> Tencere bulamadık.
Olsun, her şekil yapılır. Yapmak iste yeter ki.
Aynen.
Oh.
Tencere bulamadık.
Mis vallahi.
Pilav zaten tavada olur hakime.
Bir güzel koktu aney.
Tereyağı da yakışıyor değil mi pilava?
Tereyağı. Vallahi yakışıyor ha.
Yakışıyor.
Yakışıyor. <laughs> Oh.
<laughs> Ah kuzum benim. Karabiberim benim.
Mis mis.
Karabiberim. Ay kız yavaş yavaş.
<laughs> Ne oldu? Karabiberim.
Gel ondan sonra bağırı bana diye.
O değil kadek. Sen vallahi paraya kıydın ha. Tüp gidiyor ga.
Nasıl ya? He kız farkında mısınız? Ben galiba paraya kıydım.
Tüp gidiyor, yağ kullanıyorsun.
<laughs> Tereyağı katıyorsun.
<laughs> Tereyağı katıyorsun. Hayırdır inşallah.
<laughs> Neler oluyor hayatta?
Vallahi ter damlıyor. Niye sende yok? Bana bak.
Ben duş, duş aldım ya önce.
Bana bak. Bana bak bana. Bana bak.
Sen duş almadın ya ondan.
Nasıl terledim? Çok fena.
Duş aldın mı da bayağı insan iyi oluyor hani. Sıcakta.
Evet. Karıştır, karıştır, karıştır. İyice pişsin aman anne ha.
Pişecek. İyice pişecek.
Ablalarım, sizden çok özür diliyorum öncelikle. Neden derseniz yemeğin son halini sizlere çekemedim. Bir aksilikler oldu telefonla alakalı. Ondan dolayı. Neyse şimdi biz evimize geldik, saat ona geliyor ama karanlık çökmeden döndük eve. Anca şimdi kapanış yapabildim. Kusuruma bakmayın. Özür diliyorum hepinizden. Artık videomu da burada sonlandırayım. Gerçekten başım çok kötü ağrıyor. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.